Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakın şöyle çok güzel çam şeklinde benim bir ötücüm var. Bakın şurada havai kökler yapmış. Bunları temizleyeceğim bugün biraz. Şuralardan bakın alacağım. Bunları köklendirmeye koyacağım arkadaşlar. Buradan yeniden yeşerecektir ama altındaki bitkiler de güneş görsün. Arkadaşlar, köklenenleri oradan almak istiyorum. Arkadaşlar bir de şöyle önemli bir şey söylemek istiyorum. Satış yaptığım postların altına ya da videoların altına işte bana ulaştığınızı, mesaj attığınızı ama geri dönüş sağlanmadığını yazıyorsunuz. Arkadaşlar Instagram'dan bana mesaj gelmiyor. Instagram'a doğru kişiye, yani bana mesaj attığınızdan emin olun. Evet arkadaşlar, ya lütfen bana Instagram hesabımdan ulaşırken hesabıma paylaştığım linke bakın istiyorum. Çiçeklerin Dünyası 32 profil resmim aynı. Ulaşırken ona dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar. Setlerim gerçekten uygun. Ekstra hediyeler de koyuyorum arkadaşlar. Bayağı bir örtmüş bunun üstüne bu. Kapatmış. Şimdi burada bir kalanşom vardı. Onu da bir buradan köklemek istiyorum aslında ben de. Arkadaşlar. Şöyle nasıl alacağım onu bilmiyorum. Oradan bir çıkartmak istiyorum. Ama güneş gitti bu arada da. Alda kalan şu. Bakın. Onu da şuraya bir yere dikeyim.
Arkadaşlar Trendyol'dan satışım başladı. Sipariş vermek isteyenler bana ulaşıp nereden sipariş oluşturacağını söyleyebilir. İster Trendyol'dan ister normal kargo yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve şurada bir tane de şu türüm var. Onu da sökeceğim. Orada bir güneş görmüyor. Onu da nereye dikelim arkadaşlar? Nereye dikelim onu, bir dakika. Şurayı bir halledeceğim şimdi ben bir. Çünkü bu buz çiçeği buradan büyümesini istiyorum. Bunlar hep bakın kök vermiş arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şöyle havai kökler var. Bunları da diplerine buralara dikeceğim. Bunlar atalım gösterecekler. Bakın şu Bangkok'lum. Bir kalanşo var. Bakın bunu da alayım buradan. Bu da bir kalanşo. Bunu da buraya dikeyim. Çünkü bitkilerim çok sıkışıyor. Şu tam büyüme aşamasındalar arkadaşlar. Büyüme evresinde oldukları için eğer yeni başlayacaklara tam bu sıralar bitki almalarını öneriyorum. Çünkü tam yaz sıcaklarında da şey olabiliyor arkadaşlar. Kaybetme sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Çünkü sıcaklar etkiler bitkilerinizi. Hani nasıl bakacağınızı da bilemezsiniz sonra. Bunun için şöyle bakın arkadaşlar, burada bir leş kaktüsüm de var hatta. Ve bayağı bir uzamışlar. Bunun altı da bebek dolu. Top Story var burada. Arkadaşlar bakın altı bebek dolu Top Story'nin. Kalp yapraklı bakın. Gördünüz mü? Bu da öyle keza. Bin bir surat bebek dolu. Bunun yaprakları kötü olmuş ama almayacağım. Bir krasola köklenmiş mi köklenmemiş. Bayağı bir arkadaşlar kök salmış bitkiler burayı istila etmiş. Şurada da bir bitkim var. Onu da almak istiyorum. Şunu çıkarayım.
Şöyle, aa, bebeklemiş. Oy kuzum benim, bakın. Bakın bakın bakın. Çok güzel bir bitki arkadaşlar bu da. Şuraya. Şimdi gelin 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 ben size şimdi bunu nereye dikelim? Şuraya dikelim arkadaşlar. İnanın hiç boş yerde kalmamış. Şuraya dikelim. Şuraya dikelim. Şuraya dikelim. Çok güzel de bebeklemiş. İşte diyorum ya, tam bakın büyüme aşamasındalar ya. Hepsi de çok güzel oluyorlar. Geçen bunun kellesini almıştım. Arkadaşlar buradan bebekleneceklerdir. Şunu da dikeyim. Bunu nereye dikelim? Bunu da güzel bir yer bulayım. Nereye? Şuraya oturtayım. Bakın burada da hep özel türlerim var aslında. De çok güzel oluyor piramit. Arkadaşlar. Sulamıştım ben bunları. İki gün önce ayının gelişmesine bakar mısınız? Renklere bakın. Benim burada çok güzel renkleniyor. Bu bitkilerinizin gelişmesi için güneş, esinti ve açık alan olması lazım. Şunun güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Ve şu an çok güzel esiyor. Burada bir bitkim kalmış. Bunu da buraya koyalım. Evet. Bakın bu cluster. Arkadaşlar cluster demek ne demek? Küme şeklinde oluyor demek. Bu Acualis. Bu da aynı. Ghost arkadaşlar. Benim yapraktan yetişti. Arkadaşlar hibrit türlerin yapraktan yetiştirilmesi zor oluyor. Genelde biz gibi üreticilerden alınması daha sağlıklı. Tabii seradan da alabilirsiniz. Ama üretmek için, daha çabuk üretmek için üreticilerden, yani biz gibi üreten kişilerden almanız daha sağlıklı olur. Neden? Hibrit türlerin üretimi daha zor ve geç oluyor. Yani çoğalmıyor mu? Çoğalıyor ama daha geç oluyor. Bakın graptolar. Şuna bakar mısınız? Bu da cluster olmuş. 1, 2, 3 başlı. Şu an.
Şunlar krom, şunlar grapto. Bakın. Şunlar Vera Higgins arkadaşlar. Melako. Hepsi bunların yapraktan yetiştirdiklerim arkadaşlar. Bu da çok güzel bakın. Nasıl güzel atılım gösterdiler. Suladıkça büyüyorlar. Şu pembe sedum. Şu kırmızı olan. Bakın. Bu pembe, bu kırmızı. Suyonuma bakar mısınız? Oy yerim ben seni. Bu kivi verigatalı kivi arkadaşlar. Verigata olan. Bu da bakın bebeğine bir bakar mısınız? Dibinden bebek geliyor bakın. Çok güzeller. Mükemmel bir esinti var şu anda. Şu anaç saksım. Burada da bitkilerim var. Bunları da arkadaşlar alacağım. Ve başka bir saksıya ekleyeceğim. Şu da çok güzel bebekledi bakın arkadaşlar. Evet. Hatta buraya birkaç şuradan nasıl yapsam, nasıl yapsam kellelerini de almayı düşünüyorum bazılarının ama şuraya arkadaşlar şöyle açıp şöyle şimdiki aldığım türleri ekleyeceğim. Yani türler dediğim şu. Bakın havai kök vermişleri böyle başlangıç seti isteyenlere göndermeyi düşünüyorum. Köklü bir şekilde aranjmanların arasında müthiş oluyor arkadaşlar. Bunlar böyle aralara koyup köklensin bunlar da. Şöyle şöyle ikişer üçer koyayım. Oradan çoğalım yapsınlar. Muhteşem oluyorlar bunlar. Ben çok seviyorum. Ya o tam örtücü değil. Bunun çoğalması da zor oluyor arkadaşlar. Tam yayılıcı bir tür değil. Bir çöp şeklinde büyüyor.
Ve burada şu an çok güzel bir esinti var. Aslında size Davraz Kayak Merkezi'ni göstermek istiyordum. Ama nasip olmadı. Şu anda da bulutlu olunca daha gözükmüyor. Benim balkonumun tam karşısında Davraz Kayak Merkezi. Bakın buna Afra'nın verigatası. Bende hem normali var hem de verigatası var. Arkadaşlar bu da kivi. Bakın. Bu da kivi. Bu da daha demin gösterdiğim verigatalı. Bu da normal kivi. Bu da pijamalı türü dediğimiz ve her yeri bebek dolu. Şu semperim de çok güzel. Bakın bunlar da artık ortasından renklenmeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olarak izleyin ve bana destek olun. Bir de dediğim gibi Instagram hesabıma ulaşmaya çalışın. Patateslerim de çıkmış bu arada. Altına kompost koyuyordum ben. Biliyorsunuz ki. Kompost videolarımı da izleyebilirsiniz bu arada. Arkadaşlar. Bakın. Hep kompostlar çıkmış alttan. İsimlerini de yazdım şöyle çubuklara. Bakın bu hem numaralandırdım hem isimlerini yazdım. Beğendiğiniz türlerin isimlerini söyleyemiyorsanız numaralarını söyleyin arkadaşlar. Eğer üretimde fazla olanlardan varsa istediğiniz gönderebilirim arkadaşlar. Ay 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 ay, bakın bebeği çıkmış buradan. Bakın bakın bakın. Bir tane bebişimiz var. Dondonun. Evet, artık hepsi de çiçekleniyor. Şu da çok güzel bir tür. Mini Bella. Şuna bakar mısınız? Bunlar normal sedum değil. Bunlar da özel tür arkadaşlar. Bakın bu. Sonra bunlar çok değişik. Özel tür. Bu da çok güzel. Bu tombik türlüyü çok seviyorum. Sen nereden çıktın patates? Tam aradan nasıl çıktın? Allah'ım. Gel bakalım. Bir tane de şöyle bir türümüz söküldü. Şuradan da çıkmış bir patates. Bunu dikelim. Şuraya. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.